Efendim son siyasi gelişmeler ve bugün yapılan ön seçimle ilgili görüşlerinizi aktarabilir misiniz?
Evet. Bugün 23 Mart 2025 Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı belirlenmesi çalışmalar içerisinde sürece girmiştik. Bugün itibariyle bu sandıktan Cumhurbaşkanı aday olarak Ekrem İmamoğlu çıkacak. Zaten tek adayımız var. Ve geldiğimiz süreçte tabii ki önce 19 Mart itibariyle kendisinin diploması iptal edildi. Ardından kendisi evinden göz hapsine alındı ve getirildi, ifadeler alındı. Bugün itibariyle de kendisinin iki ayrı konuda İstanbul'da Vatan Caddesi'ndeki Emniyet Müdürlüğü'nde gereken ifadeler alındıktan sonra da bugün itibariyle ilk karar Medya AŞ'deki yolsuzluk, usulsüzlük noktalarından ifade ediliyor. Şu anda tutuklama kararı verildi. Diğer ikinci bir suçlama, bu terör örgütüyle iltisaklı kılınma ile ilgili karar da henüz açıklanmış değil. Dolayısıyla biz Ekrem İmamoğlu'nun yanındayız. Adalet er geç tecelli eder ve edecekti. Bu sürecin içerisinde herhangi bir şekilde yargı eliyle yıldırma taktikleri, korku salma yaklaşımları uygun değil. Biz Yüce Türk adaletine inanıyoruz. Yüce Türk milletine güveniyoruz. Ve yargı bağımsızdır. Bağımsız yargı inanıyoruz ki kendisini de aklayacaktır. Ve sürecin sonunda da 13. Cumhurbaşkanı olarak da kendisini biz Cumhurbaşkanı yapacağız. Çünkü halk desteği vermiş durumda. Halkın gücünü arkasına alan, halkın iradesini halkın idaresine çevireceğiz. Teşekkür ederim.
Efendim bugünkü katılımı nasıl buluyorsunuz Kütahya'daki oy kullanma?
Ciddi bir şekilde gerek üyelerimiz gerekse dayanışma amacıyla bize gelenler ayrı sandıklarda oyları kullanılıyor. Müthiş bir yoğunluk var. Sabah 8'den itibaren süreç başladı. Şu anda bu süreç hiçbir şekilde durmadan ilerliyor. Yoğun bir şekilde katılım geliyor. Herhangi bir azalma söz konusu değil. Bu da bize gösteriyor ki milletimizin demokrasiye olan inancı ve seçim, biliyorsunuz bir seçme ve seçilme hakkı anayasal bir hak. Anayasal hakkın kullanılmasıyla alakalı olarak milletin bizimle kucaklaştığını ve Ekrem İmamoğlu'na büyük bir destek vermek amacıyla buraya özellikle üyelerin dışında da dayanışma amacıyla gelen çocuklar dahi gelip bir kalp çizip üzerine Ekrem İmamoğlu seninleyiz diye yazıp sandığa atıyorlar. Bunun ne kadar kıymetli olduğunu gördük. Bugün bu ülkemizin geleceğini daha iyi bir şekilde demokrasiyi, birlik beraberliği, özgürlüğü bu ülkeye ciddi bir şekilde yaşatmak amacıyla mücadele eden insanların gözündeki ışığı gördük, parıltıyı gördük ve ülkeye sahip çıkışını gördük. Dolayısıyla halkın tecellisi, iradesinin tecellisi çok kıymetli. Halkın iradesini ortaya koyması ise bu süreçte çok kıymetliydi. Ne kadar inanmış olduğunu gösteriyor sürece, demokrasiye ve sivil oluşumlar amacıyla bizim gidip gösteri, yürüyüş, toplantı haklarımızın da kıymetli olduğunu gördük ve halkın bizleri yalnız bırakmadığını, sürece sonuna kadar sahip çıkacaklarını, bundan sonra da artık bu işten geri adım atmanın söz konusu olamayacağını bir kere daha yansıtmış olduk. Teşekkür ederim.